Konteyner, okulda konteyner şimdilik. İnşallah bitecek evler de. İnşallah iyi olur.
Çocuklar az önce biz yayın yaparken halen tablet sıkıntımız var diyorlar. Ders çalışamıyoruz diyorlar. Burada şartlar zor
İnternet yok.
İnternet yok diyorlar, evet.
diyorlar.
İnternetimiz de yok. İnternet var.
Çocuklar için bu konuda bir yardım talebiniz.
İnternet olsa da 2 senedir internet görmüyor.
Şimdi elektrik ve internet sorunu büyük sorun. Çok sık elektrik kesintisi şikayeti alıyoruz. Bütün deprem bölgesinden, illerden. Bir de internet çok sayıda cihaz bağlandığı için bunların güçlendirilmesi lazım ama şimdi şu kadarını söyleyeyim. Yapılması gereken kalıcı konutların derhal bitirilip bu insanların evlerine kavuşması. Yani konteynerin interneti tabii ki güçlendirilsin ama esas çözüm kalıcı konutlar. Bir de kalıcı okullar. Çocuklarda burada bak 10, bakalım 3, 5, 7, 9, 13, 15, 17 kişi. 17 kişi var. 17 öğrencimiz var. 4 tanesinin okulu normal, 13 tanesi konteynerde okula gidiyor. Ev konteynerden, okul konteynerden. Bir an önce artık sağlam okullara kavuşmaları lazım. Bir yılda yapacağız diye söz verilen evler 2 yıl bitti, daha %30'u yapıldı. %70 konteynerde. Okullar öyle, sınıflar birleştirilmiş. Bak soruyorum okul nerede? Çok uzak diyor mesela. Yani buradan kalkıp gidiyorlar.
Servis ücretlerini de ödemiyorlar.
Servis ücreti maalesef velilerden. Oysa şimdi ya şuranın elektriğinin parasını konteynerde kalanlardan almaya kalkıyorlar.
Bence inşallah sana şey gerek.
Yani niyetlenmişler. Bugün uyardık yapmayın diye.
Bisikletin koltuğu yok.
Bu uzakta okulu olan öğrencinin servisinin mutlaka parasının ödenmesi lazım. Bunlar çok tatlı pırıl pırıl çocuklar ama eğitimleri aksarsa ömürlerinden gelecekte telafi edemeyecekleri kayıplar olur. Ondan bir an önce hem okul hem ev işlerinin çözülmesi lazım. Biz burada tablet eksiği falan olan varsa not edeceğiz. Onları halledeceğiz inşallah. Yani onu ben hallederim.
Ben.
Herkesin mi eksik?
Evet.
Tamam, bir liste. Tamam, ders için.
Çalışamıyoruz.
Bir liste yapalım. Ben size tabletlerinizi yollayayım. Tamam mı?
Tamam.
Önceki konteyner kente gittiniz, vatandaşlarla da görüştünüz. Vatandaşların size temel olarak ilettikleri sorunlar ne Sayın Genel Başkan?
Ben burada Adıyaman'da ilk kez geliyorum. Yani yıllar önce geçen seneki ziyaretleri değil ama bu gelişimde bugün ilk kez geliyorum ama diğer şehirlerde bir kere yazın klimalarda aşırı yüklenmeden dolayı sürekli elektrik kesintisi var. Konteynerde sıcak sorunu var. Kışın ısınma sorunu var, elektrik kesintisi sorunu var. Maalesef bir de insan yaşamı bütün ailenin bir göz odada yaşamasına uygun değil. Çocukların ve büyüklerin farklı farklı sorunları oluyor. Yani Hızlı bir şekilde herkesin kendine ait odasının olduğu evlere geçilmesi gerekiyor. Bunun yanında tabii ki altyapı sorunları için burada belediyemiz gayret gösteriyor ama birçok şehirde toz, toprak, çakılın içinde yağmur olduğunda baskın sorunları oluyor. Kaçınılmaz yani buraların altyapısının doğru bir şehir altyapısı gibi olması doğru değil, şey değil, mümkün değil. Hızlı şekilde gitmek gerekiyor. Onların kalıcı konutlarına geçmeleri gerekiyor. Şimdi bizim arkadaşlar bu gençlerin isimlerini alsınlar, yakın büyüklerin de telefonlarını alsınlar, irtibat kuralım.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Ya da belediyeden biri toplasın ama ben şey yapayım onları göndereyim.